Bir gün, aç bir kurt, yiyecek bulmak için kırsalda dolaşıyormuş. Bir köye yaklaştığında, iyi beslenmiş, güçlü ve sağlıklı bir köpek görmüş. Kurdu gören köpek dostça yaklaşmış ve kurt, köpeğin bu kadar tok ve güçlü görünmesini kıskanarak ona sormuş, "Bu kadar sağlıklı ve tok kalmayı nasıl başardın?" Köpek gülümseyerek cevap vermiş, "Ben insanlarla yaşıyorum. Onlar bana yiyecek ve barınak veriyorlar. Karşılığında ise ben de onların evini koruyorum." Kurda bu hayat ilginç gelmiş ve bir süre düşünmüş. Ardından köpeğe sormuş, "Peki, ben de sana katılıp böyle bir yaşam sürebilir miyim?" Köpek bu teklife sıcak bakmış ve başını sallayarak, "Tabii ki. Benimle gel, seni sahibimle tanıştırayım," demiş. Böylece birlikte yola koyulmuşlar. Yol boyunca köpeğin güçlü adımlarına hayran kalan kurt, bir anda köpeğin boynunda yıpranmış bir nokta fark etmiş. Merakla sormuş, "Boynundaki o iz nedir? Neden böyle olmuş?" Köpek biraz duraklamış, ardından durumu açıklamış, "Ah, o iz tasmamın izi. Sahibim gündüzleri beni bağlıyor, geceleri ise evi gözetleyeyim diye serbest bırakıyor." Kurt bu cevabı duyunca durmuş ve kaşlarını çatmış. Köpeğe dönüp tekrar sormuş, "Yani, istediğin yere gidip dolaşmakta özgür değilsin, öyle mi?" Köpek başını sallamış ve itiraf etmiş, "Bu doğru, istediğim gibi dolaşamıyorum. Ama bunun karşılığında güvenli ve rahat bir hayat yaşıyorum." Kurt, köpeğin durumunu bir süre düşünmüş. Ancak boynundaki iz ve hareket özgürlüğünden yoksun oluşu, kurdu rahatsız etmiş. Nihayet bir karar vermiş ve köpeğe dönerek, "Teklifin için teşekkür ederim," demiş. "Ama ben reddetmek zorundayım. Ben özgürlüğü hiçbir şeye değişemem. Kısıtlamalarla rahat bir hayat yaşamaktansa, özgür ve aç kalmayı tercih ederim." Bu sözlerin ardından kurt, geri dönmüş ve ormanın derinliklerinde kaybolmuş. Özgürlüğü, rahat bir hayatın sunduğu konforun çok ötesinde bir değer olarak görmüş. Hikayemi beğendiysen kanalıma abone olmayı unutma.